Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtıyorum. Arkadaşlar bu kağıtlarda sorularımız var. Ben de bu soruları e, sizlerle birlikte cevaplayacağım. E, bu arada arkadaşlar like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Hemen aşağıda arkadaşlar e, yaparsanız da çok sevinirim. E, bu arada bu kağıtlarda arkadaşlar sorular var. İşte böyle oyun, renk, çiçek falan. En sevdiğim şeyler. YouTube'la aynı, yani sizle bir bilgim olmadığını biliyorum. Onun için birazcık kendimi tanıtayım dedim. Arkadaşlar hemen yapıyorum. Şöyle sekiz tane mi? bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar. Hemen şu en baştakini seçiyorum. Küçücük katlamışım. Seçiyorum. Seçiyorum. Ne çıktı? En sevdiğim hayvan. Arkadaşlar ben e, bütün hayvanları severim. Hayvan ayrımcılığı yapmam. E, bunun için önüme gelen hayvanı da severim arkadaşlar yani. En sevdiğim hayvan yok arkadaşlar. Hepsi. Şimdi yine seçiyorum. Yere düşmesin arkadaşlar. Bir tane daha video çekmiştim. O olmadı. Yere düşmüştü. Alamamıştım. Ama şimdi yenilerini yazdım. Neyse arkadaşlar uzatmayalım. Açıyoruz. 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 En sevdiğim renk arkadaşlar mor. Bunu videolarımda da e, demiştim herhalde. Mor arkadaşlar. En sevdiğim renk mor. Bunu açıyorum. Hızlıca arkadaşlar. Videomun uzun olmasını istemiyorum. Hızlıca açıyorum. Arkadaşlar ara, arada bir ben birazcık salaklıyorum. Sıkıntı yapmayın. En sevdiğim oyun arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar telefon, tablet, bilgisayar oyunlarından. En sevdiğim oyun arkadaşlar Brawl Stars arkadaşlar. Yüklemenizi tavsiye ederim. Eğer oynuyorsanız da inşallah gizemli çıkar. Ee, arkadaşlar en sevdiğim oyun Brawl Stars. Şimdi bir tane daha seçiyorum. Zaten yine aynı hatayı yapacağım. Şunu. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben on yaşındayım. Ocağın altısı mı? altısında doğdum. iki bin on bir. Bu arada arkadaşımla aynı doğumluyuz. Bunu da neden söyledim bilmiyorum. Şimdi hızlıca bunu açıyorum. En sevdiğim rakam üç. Neden bilmiyorum arkadaşlar. üç bana hoş, güzel geliyor işte. En sevdiğim rakam da üç. Hemen hızlıca son iki kartımız kaldı. Üçlü birini açıyorum. En sevdiğim yemek. Arkadaşlar ben hayvan gibi yemekte ayrımcılık yapmam. Ama en sevdiğim iki tane var. Kıymalı yumurta ve patates türleri. Yani patates türleri dediğim patates kızartması olur, patates püresi olur. Ne bileyim işte patates türleri arkadaşlar. Bu sorunu da böyle cevapladım. Son. Bum bum arkadaşlar. Enerji.
Burada çok büyük bir enerji hissediyorum. Hemen açıyorum. En sevdiğim çizgi film e, Kral Şakir arkadaşlar. Çocukluğumdan beri izliyorum. Hala da çocuğum. Hala izliyorum. Son kartımızı açıyoruz. En sevdiğim çiçek. Arkadaşlar bu saçma bir soru olabilir ama en sevdiğim bir tane çiçek var. O da papatya. Neden bilmiyorum. Çok masum gözüküyor. Ben de onu seviyorum arkadaşlar işte. Tekrardan like atmadıysanız da like atabilirsiniz. Görüşürüz.